Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Dilerim böylesinizdir canlar. Onun e, yani o seni incittiği için şu anda nasıl bir durumda olarak bakmak istiyorum. Kolektif genel bir açılım. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar. Bugün böyle bir videoyla karşınızdayım. İki gün aradan sonra yine beraberiz. Çok şükür kavuşturana diyorum. Ee, bakalım e, beyefendimiz, hanımefendimiz sizi incittiği için şu anda nasıl bir durumda imiş? Bunu bir sormak istiyorum. Kaos. Devam edelim. İletişim, özlemek, romantizm yaşamak ve son olarak bir tane daha çekelim ve kaybetme korkusu yaşıyor. Evet, bu insan ilk zamanlarda çok fazla kaos yaşadığınızdan kaynaklı e, şu an kaybetme korkusu yaşıyor. Kaybetme korkusu yaşayan partnerleriniz sizinle çok güzel romantizm zamanlar geçirdiğini düşündüğü durumlarda. Sizi özlediğinden kaynaklı tam merkezde özlem kartı veriyor. Çok fazla özlemle bu partnerleriniz iletişime geçme isteği ve arzusu içinde. Kaybetme korkusunun getirdiği üzüntü ve sıkıntı, kaos e, yaratacak gündeminde oluşuyla beraber özleyen bu kişiler artık iletişim isteği ve arzusu içinde olan bir kişi var burada ve destenin altında da şans kartımız var canlar. Tekrar bir şans isteyecek olan da bir partner, evet burada görmekteyiz canlarım. Devam edelim. İletişime geçmek istiyor. Özellikle bir akşam ya da bir gece zam vaktinde bu insan evet size bir mesaj atabilir, arayabilir dedi bize burada kartlarımız. Ve bu insan canlar e, bu kaosun getirdiği bir yol ayrımı, yol ayrımı yaşadığınız, orta yolu bulmakta zorlandığınız, anlaşamadığınız e, durumlar ve olaylardan, mevzulardan çok fazla sorun yaşamış e, ve bu sorunları artık geride bırakmayı da isteyen de bir partner evet burada me- mevcut canlar. Bu insan iletişim kurduğu esnada korkular yine bir gün yüzüne çıkmış vaziyette. Korkuları var. Gerçekleşmesini istem, yani gerçekleşme, yani bir türlü gerçekleşemediğini, gerçekleşemediğini düşünüyor. Gerçeğe dönüştürmek için aslında e, yaşam e, la mücadelesi de var kendi içinde. Bu korkular bir türlü bu iletişim esnasını da tam anlamıyla sizinle iletişime geçememenin getirdiği bir korku olduğunu evet bize burada söylüyor. Özleyen bu kişi sizden kaçmış olduğunu, bulunduğu yerde bir e, durum, bir olay yaşamış oluşundan kaynaklı orada zaten mutsuz bir partner var burada. Ve bu mutsuzluğun getirdiği her konuda, her anlamda ve sizden kaçış yaşadığını evet bize burada söylüyor. Ve bulunduğu o durum, olay neyse oradan da kaçmayı, evet oradan kaçıp özleyen, özlediği kişiye gelmeyi de planlayan bir durum içinde olan da bir partner var. Evet, korkularından dolayı sizi incitmiş ve kaçmış. Kaçtığı, e, şimdiki sizden kaçtığı yerde de şu an mutsuz, oradan da size kaçmayı, yani size <laughs> gelmeyi planlıyor. Çünkü bu insan bu romantik ilişkide aydınlanma yaşamış. Çok fazla değişip dönüşmüş. Siz bu insanı çok fazla değiştirip dönüşmüş, dönüştürmüşsünüz. Sevgi aşılamışsınız, aşk aşılamışsınız, yaşama sevinci aşılamışsınız. Çünkü bu insan yaşadığı, sizinle o yaşadığı anlara e, ne bileyim çok fazla odaklanıyor. Size artık özgürce, içinden geldiği gibi davranmak istediğini, yapmak istediklerini rahatça size ifade etmek istediğini, e, söylemek isteyen bir durum içinde. Kendini artık bu ilişkiye serbest bırakmayı planlayan da bir durumu söz konusu canlarım. Bu kaybetme korkusu, arkanızdan iş çevirmiş, ikiyüzlülük, kurnazlık, e, dikkatli olmamış ve içgüdülerini asla hafife almamış. Yani içgüdüleriyle hareket etmemiş, kötüye kullanmış. E, sevginizi, aşkınızı, romantizminizi, bunları kötüye kullanmış. Çünkü arkanızdan iş çeviren bir partner var burada. Size ikiyüzlülük yaptığını evet bize söylüyor. Böyle bir durum içinde kurnazlık yaptım. E, bu ilişkide hiçbir zaman dikkatli olmadığımdan kaynaklı evet kaybettim diyen de bir partner var. Bu nedenle ertelediğini evet bize burada söylüyor canlar bu insan. Devam edelim. Bu yol ayrımında pişmanlığı çok fazla. Bu insanla yol ayrımı yaşadığınız o esnada çok pişman olmuş, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması içine girmiş.
Ee, size geçmişteki bir davranışı ve eyleminden bu insan çok pişmanlık yaşadığını ve bu korkuların getirdiği bir kaçış, bir gidişten sonra düzen değişikliği yaşamak istemiş. Başka bir yerde, başka yerde e, olmak istemiş. Öyle bir yerlerde arzu etmiş belki olmak. Ama istediği yer, yani sizden kaçıp gittiği yer, orada mutsuzluğun getirdiği korkularında gün yüzüne çıktığı bir durum. Kaçma sebebi sakladığı durumlardan kaynaklıymış. Bilinmesini istemediği gerçekleri var bu insanın. Bu insan sizden kaçma sebebi sakladığı durumları varmış arkadaşlar. Bilinmesini istemediği gerçekleri olduğunu ve bunlar da kendi şahsi meseleleri ve sırlarından dolayı bu insan sizden evet kaçmış. Evet, bu nedenle korkmuş sizi kaybetmekten de aslında. Çünkü aydınlığa çıkmak isteyen bu kişi kendi kendine karar verdiği bir aşamada. Bu sakladığı durumlar, bilinmesini istemediği olaylar, durumları, gerçeklikleri neyse, bu şahsi meselesi ve sırları neyse artık bunlardan kendini özgürleştirmek istediğini, artık böyle olmayı arzuladığını, artık dış etkenlerden bağımsız olma isteği ve arzusu içinde hür, etkin bir iradeyle hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Çünkü aydınlığa çıkan bir partner evet bize burada olduğunu söylüyor. Özgüven ve cesarete gelecek olan partnerleriniz fiziksel ve manevi bir güce evet sahip olduğu şu süreç zarfında kontrolü ele almak, korkularını evet yendiği bir dönem olabilir, olabileceğini. Çünkü burada e, pişmanlık, üzüntü, e, ne bileyim sakladığı bazı e, durumlar, çık, e, belirsizlikler getirdiği o korkuları artık yenme eyleminde olduğu bir e, durum içinde olan partnerleriniz evet burada mevcut olduğunu bize söylüyor. Sizi incittiği için evet kendi de üzgün, kendi de pişman. Çünkü sakladığı durumlardan dolayı pişmanlık yaşıyor. Gerçekler var bunun. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet var size karşı zaten. Bir duygu karması içinde geçmişindeki bu sakladığı durumlar, olaylar, bir sizin bilmenizi istemediği şahsi meseleleri ve sırları yüzünden e, pişmanlıkları olduğunu evet bize söylüyor şimdiki durumunda. Devam edelim.
Evet, aslında sen doğru kişiydin ama yanlış zamanda tanıştık. Keşke seninle daha önce tanışmış olsaydık. Çünkü üzerimi örttüğüm, yani üzerini örttüğüm sorunlar evet yeniden hayatımda hortladı diyor. Bu insan üzerine sakladığı sırlar, durumlar olmasını istemediği, sizin duymanızı ve bilmenizi istemediği o meseleler ve sırları hortlamış olduğunu, e, üzerini örttüğü halde hortladığını evet bize burada söylüyor. Sizinle eskiden buluştuğu, ne bileyim görüştüğü cadde, sokak, so, e, kafe, ne bileyim nereye gittiyseniz dağlık, ormanlık, oralara tekrar tekrar giden ve tekrardan karşısına çıkarsınız umudu ile eski buluştuğunuz yerlere giden bir partner evet burada var. Eski acılarımı unutturmak e, tek kişi, yani sen beni diyor, eski acılarımı unutturan tek kişi sen oldun. Ve bu nedenle ben de özgürlüğüme, evet senin sayende hürlüğüme kavuştum diyen bir partner de burada olduğunu, bir durumda olan bir kişi mevcut canlarım. Ve ruh eşi, bu güçlenen, kontrolü ele almaya çalışan, korkularını yenen partnerleriniz, evet sen benim ruh eşim, hayatımı bir ışık gibi sadece sen aydınlattın diyor size canlar. Siz onun ruh eşiymişsiniz, hayatını bir ışık gibi aydınlatan tek kişi siz olduğunuzu evet bize burada söylüyor canlar partnerleriniz. Eski yerlerinize gidiyormuş, sırf sizi görmek ümidiyle ve üzerini örttüğü bütün sorunlar tekrar hayatında hortlamış. Eski acılarımı unutturan tek kişi aslında sen oldun. Beni özgürlüğüme kavuşturan sen oldun. Güçlenmeme sebebiyet, sebep olan sensin diyen bir partner burada görüyoruz canlarım. Evet bakın ikinci ruh eşi kartı, alınacak dersleri aldım bu ilişkide. Güçlü aşk duygusu çok fazla hissediyorum. Aşk acısı yaşayan ben bu inişli çıkışlı bir ilişkiyi artık düzene koyma ihtiyacı ve e, durum içindeyim diyen esaretler, engeller çok fazla bu ilişkide olmuş. Yorgunluğun getirdiği, kısıtlamaların getirdiği acı çekmeler e, yaşanmış bir ilişki burada bize söylüyor. Farklı olduğunuzu, çok dikkat çektiğinizi, beğenildiğinizi ve ilgi gördüğünüzü, bilen bu kişi sizi kıskançlığından kaynaklı yönünüz tekrardan size çevirecek, harekete geçecek, düşüncelerini, hayallerini gözden geçirerekten bir hareket, bir eylem isteği ve arzusu içinde. Aranızdaki konu ne olursa olsun artık bunları yargılamaktan kaçacak ve neyse aranızdaki problemler, olaylar çözmeye ve anlamaya çalışmaya çalışacak bir durumda olan partnerleriniz var. Bu insan sizi ruh eşi olarak, çünkü ruhsal olarak kopamamış, güçlü aşk duygusu hissediyor. Bu nedenle aşk acısı yaşıyor. Bu inişli çıkışlıyı artık inişli çıkışlı ilişkiyi artık ne bileyim e, kısıtlamalar, acı çekmeler, bunları engel olan durumları, olayları bitirmek istediği bir durum, bir olay içinde olan partnerleriniz dengeye geliyor. Sıra dışı bir şey yaratmak için kendi fikirlerini artık ön plana koyacak. Başarılı olmak istiyor, uzlaşmak istiyor. Ee, o gücü hissediyor. Öz denetimle sabrı ve dengeye gelerekten evet ilerlemeyi planlayan bir durum içinde olan kişi sihirli bir fırsat yakalamak istiyor tekrar sizinle. Bunu başarmak istiyor. Bunu başaramadığını, başaramam düşüncesine girdikçe e, üzülüyor. Üzüldükçe de günlük hayatına da bu üzüntü evet e, yansıtıyor olduğunu bize bura söylüyor. Çünkü dağıt, dağıtıyor. Çünkü kendi günlük hayatına e, yansıttığı için e, hayatının da o günlük yaşantısı dağıldığını, hoşnutsuz olduğunu, canının sıkkın olduğunu, kendini dünyasında kaybolmuş olduğu bir durum içinde olan partnerleriniz evet burada mevcut. Çünkü kupa altılısıyla bu eski partnerleriniz sizi çok özlemiş. Eskiden gelen bu kişi eski partnerleriniz, ex partnerleriniz olabilir. Unutamadığınız bu kişi çocukluk ya da ne bileyim bir uzun zamandır e, yaşadığınız bu ilişkide çok fazla özlem var. Eski hayallerinizi, yaşadığınız olayları ve durumları e, çok fazla hayal ediyor. Plan yapmaya çalışıyor. Plan yaptıkça da canlandığını iç, hissediyor. O içindeki çocuğu sizin çıkardığınızı ve romantik bir şekilde eskiyi sürekli hatırlayan bu kişi evet sizi çok özlemli olduğunu ve kendini ve ailesini artık sizinle belki bir yuva kurmak, bir aile kurmak istiyor olabilir. Bu insan bir miras söz konusu varsa onunla uğraştığı bir dönemden geçiyor, bir durum içinde olabilir.
huzur bulduğu, huzur bulmak istediği bir hayat sizinle ilerletmek. Kendini çünkü sizin yanında ailesiymiş gibi hissettiğinden dolayı huzurlu bir dünyaya, huzurlu bir geleceğe doğru ilerlemek, kat, kat etmeye çalışan bu partnerleriniz artık köşeye sıkışılmak, sıkışmış kaldığı durumlar, yanılsamalar, kendini çaresiz hissetmeleri, yol açan özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkan, hayatının sorumluluğunu eline almaktan çekinen bu insan artık bunlara dur dediği bir dönem içinde. Bunları hepsini artık e, tamamen kaldırmak istiyor. Kendini yol açacak e, durumlar ve olaylar içinde oluyor. Hayatın sorumluluğunu şimdi eline alma zamanının geldiğinin bilincini yaşayan bir durum içinde olan partnerleriniz sizi bu eskiden gelen bu partneriniz, eski partneriniz sizi incittiği için kendi de aslında köşeye sıkışmış gibi hissediyor. Bu yanılsamaların getirdiği, kendini çaresiz hisseden, artık e, özgüven eksikliği geçe, yaşayan partnerleriniz harekete geçmekten korkmuş. Ama şimdi şimdi şu durumda artık hayatın sorumluluğunu elime alıp e, ilerlemekten başka hiçbir çarem yok. Yoksa sizin bu ilişkiden tamamen gidebileceğinizi, gideceğinizin bilincini, durumunu yaşayan partnerleriniz bir an önce harekete geçmek istediğini evet bize burada söylüyor. Çok fazla hayal kırıklığı yaşamış, yaşatmış bir ilişki içine sizi sokmuş. Çünkü bu hayal kırıklıkları eskiden getirdiği, sizden hariç üzerini örttüğü sorunlar yeniden gün yüzüne çıkmasından kaynaklı zaten ee, üzüntülü. Zaten o nedenle size çok fazla ihtiyaç duyuyor. Çünkü siz bu kişiye e, dengeyi, siz bu kişiye ne bileyim orta yolu, sıra dışı fikirlerinizden kaynaklı bu insan zaten mutluluğu yaşamış. Ruh eşim diyen bu partnerleriniz bu kişiyi sadece aydınlatan siz olduğunuzu evet bize burada söylüyor canlar. Ve son olarak bu kişi çok fazla olumsuzluğa odaklanmış olduğu o sürelerde işlerin beklemedik gibi sonuçlanması, kendini veya başkalarını bir türlü affedemediği bir eskiden getirdiği bir durumu ve olayı var. Olan her şeyin bir nedeni olduğunu düşündüğü bir dönem, bir durum içinde. Bu yaşadığınız olaylar, durumlar, problemler, her neyse aranızdaki sıkıntıların olan her şeyin diyor bir nedeni vardı bizim ilişkimizde diyor. Yani sen beni büyütmek için belki de benim karşıma çıktın. Bana farkındalık yaşatmak için benim karşıma çıktın. Çünkü sen benim ruh eşim, hayatımı bir ışık gibi aydınlatan tek kişi sendin diyen de bir partner burada evet mevcut canlar, durumu bu şekilde.
Bu eski partnerleriniz özlemli, iletişime geçmek istiyor. Çok fazla özlemli. Sizi kaybetme korkusu yaşıyor ve sizi kaybetme korkusu içinde yaşadıkça kaosun getirdiği problemlerle uğraşmaya çalışan, kendi duygusal boşluğunda ve duygularıyla başa çıkamadığı bir durumu içinde olduğunu evet bize burada söylüyor kartların aracılığıyla. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.